Geçelim bir diğer hissemize. Parsn bakıyoruz arkadaşlar. Parsn. Parsn arkadaşlar. Kayıtlı grafiğimiz var mı? Yokmuş. Şuradan da değiştireyim o zaman. Telefonumun sesi biraz fazla geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Yayının donup donmadığını bu şekilde anlıyorum en azından. Evet. Parsn'ı yazdık arkadaşlar. Kim sordu Parsn'ı bize? Evet, para çıkışı var Parsn'da. Pekala, bakalım arkadaşlar neler yazmışlar. Mert 5858 hoş geldiniz diyelim sizlere de. Frigo alınır mı? Frigo az önce baktık. Değil mi? Evet, az önce baktık. Biraz geriye sararsanız görme imkanına sahip olursunuz. Sizden ricam. Fethi Yamaç demiş hocam, usta teşekkürler, rica ederim. Biraz geriye sarın Mert Bey, oradan bulabilirsiniz. Eğer yoksa bulamazsanız şimdi yayını dinleyeyim sonra bakarım derseniz ben hisseleri ayrı ayrı arkadaşlar zaten video haline getireceğim. Orada Frigo'yu görüp bakabilirsiniz Mert Bey, öyle söyleyeyim size. Hocam E Plus ve Frigo'da yaklaşık 2 aydır küfür vardı. <laughs> Bilmiyorum. Küfredenlere <laughs> bir şey diyemiyorum. Bir de DESA 848 teminatın altında, buna da bakar mısınız? DESA için söz veremeyeceğim çünkü saatlerimiz 13, 23 onu gösteriyor ve birkaç hissem daha var. Biraz geç olacak Mert Bey. Bir sonraki programda inşallah olur mu? Hakan Kirman hoş geldiniz. Merhaba hocam. Bu saatte yayın yaptığınızı bilmiyordum. Bilseydim sizi dinlerdim hocam. Estağfurullah Hakan Bey. Şeref verdiniz. Hisse Check up yayınımız bugün saat 21 itibariyle başlamıştı. Fethi Bey demiş ki Üstad kafamdaki soru 2 haftadır şu. Çin şirketi Evergrande gayrimenkul sektörünü tümüyle dünyada sallayabilir mi? Bu aralar GYO'ların tümünden korkuyorum. Bununla ilgili görüşlerimi ben ondan önce borsa yayınında birkaç defa ifade etmiştim Fethi Bey ama sanırım katılamadınız, kaçırdınız. Fakat şöyle bir şeyim var. Bununla ilgili benim fikrim var. 2008 yılında dünya bu mortgage krizinden sonra bir ders aldı. Dolayısıyla bu kadar kolay değil. Yapmayacaklardır. Eğer yapacak olurlarsa arkadaşlar işin içine artık başka şeyler girer. Özellikle bu olayın Çin'de olmuş olması 21. yüzyılda. Şimdi 2008 ile 2021 arasında çok şey değişti dünyada.
Çok şey değişti. Dolayısıyla bunu yapmayacaklardır. Eğer bu da oluyorsa bunun altındaki sebep gayrimenkul krizi değildir. Kesinlikle ve kesinlikle ticaret savaşlarıdır ve bunu yapan da Çin'in rakibidir. Yani bu krizi büyütürse Çin büyütmez. Bu krizi büyütürse kimin büyüteceğini zaten söylememe gerek yok arkadaşlar. Benim fikrim bu. Daha detaylı açıklamıştım da şimdi özetini geçtim size fazla vakit olmadığı için. Evet. Parsn ben de merak ediyorum demiş. Nacizane tavsiyem buradaki yayını hocamız bu gece hisse hisse yayınlayacak. Aynen öyle. Bu hisselerin içinden mutlaka kendinize uygun hisse bulabilirsiniz demiş Nasip Bey, sağ olun. Hakan Kirman sağ olun demiş. Rica ederim. Hocam yarın alacağım. İyiyse kaç dakika öncesine gideyim? Frigo için mi soruyorsunuz? Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir ifade. GLBMD ile GSDHO arasında. <laughs> Ne kadar açıklayıcı oldu bilemiyorum ama. <laughs> Evet. Remzi Bey demiş, Fethi Bey, Çin şirketin problemlerini çözmek için çeşitli girişimleri var deniyor. Dün ilgili şirketin hisseleri %7 bir değer kazandı. Öyle öyle bak Remzi Bey'e katılıyorum. Kesinlikle doğru söylüyor. Aynen öyle. Çin bırakmaz. Bırakırsa da bu kriz çıkıyorsa bilin ki bunun adı gayrimenkul krizi değildir. Ticaret savaşlarıdır. Evet. <clears throat> Kimmiş Parsn'da? İş yatırım 18.95, Yapı Kredi 10.42, Garanti 10.08, TEB 6.27 şeklinde devam ediyor. Yabancı neredeymiş? Phillip Capital 1.15'te, Citibank nerede? 0.57 eser miktarda. Bir para çıkışı var Parsn'da. Arkadaşlar hissenin fiyatı şu an 26.66. Tacirler 27.58 maliyet, Info, İş Yatırım, Phillip Capital 61.000 lot var burada. Az almışlar. Az kalmış ellerinde daha doğrusu. Ne kadar alıp sattıklarını bilmiyoruz. Yani ona bakmıyoruz yani ne kadar kaldığına bakıyoruz. 29.65 alım maliyeti var şu anda biraz yukarıda kalmış. Bir beklenti var. Ak Yatırım, Türk İş, Halk, TEB, Garanti şeklinde devam ediyor. Yılbaşından bu yana %7.45 oranında prim yapmış arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 aydır düşüyor. 6 aydır düşüyor hisse. Ufak ufak da olsa düşüyor. Eylül'de de %2.31 oranında değer kaybetmiş. Ondan dolayı zaten bunların maliyetleri kalmış biraz yukarıda. PD 1.79, FK 9.35, halka açıklığı %29.78, net karı 99 milyon. Yani aslında check-up'ı fena değil. Bir dakika bir şeye bakacaktım.
Evet, bir para çıkışı var ama yani check-up'ını beğenmedim desem yalan söylemiş olurum. Beğendim. Fena değil check-up'ı Parsan'ın. Öncelikle şuraya aşağıya tutan bölgeye biz bir neyimizi atalım arkadaşlar. Çalışan bölgeyi şurada çalışmış. Çalışan bölgeye destek atalım. Şimdi 26-26'da kapatmış. 26-13 bölgesi bizim orta vadede kuvvetli desteğimiz. Hatta bu öyle bir destek ki arkadaşlar, yukarıya çıkacağı, yani zirveye kadar ulaşacağı, tarihin gördüğü en yüksek noktaya ulaşıncaya kadar ki gelinen yerdeki en önemli direnci açtıktan sonra yukarı atmış ve o gün bugündür 2021 yılın başından bu yana bu desteği önce direnç olan bu noktayı arkadaşlar kırmamış. Bakın defaatle burayı test etmiş fakat kırmamış arkadaşlar buralarda. Demek ki burası kuvvetli bir destek. Hani biri hocam ben Parsn alacağım. Ha, şu anda kısada, en kısada sat konumunda ve negatif. Onu yani sabah hisse yayınında bize bunu sorsanız bunu sat konumunda ve negatif deriz. Ama kısa orta vadede bakacaksak bunu arkadaşlar, şu an bu bölge 26-13 bölgesi, 26-13 bölgesi arkadaşlar. Burada bizi tutacak bölge. Yani bir çıkıp da hocam ben bunu buradan alacağım, alayım mı dese kimse bunu alma diyemez. Ben de olsam demem. En kötü senaryo, bunun olacağını çok düşünmüyorum da en kötü senaryo altına sarktı diyelim. Derinliği çok olmayacak şekilde tekrar bu bölgeye gelecek ve bunun üstüne atacaktır. Benim Parsan'la ilgili beklentim kısa bir süre daha yatay pozitif, belki 26-13'e değecek şekilde yatay pozitif bir hareket. Ondan sonra ama yukarı doğru bir hareket olacağını düşünüyorum. Yalnız yakın bir zamanı çok da beklememekte fayda var Parsan'la ilgili. Yukarı bir şey atar mı? İşte gepli bir açılış yapar mı? Şu an çok öyle bir görüntüsü yok. Yani beklentimiz o yönde arkadaşlar Parsan'la ilgili.